Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde Nuri Taphasanoğlu Huzurevi'nde kalan asırlık çınarlara yeni yıla mutlu bir şekilde girmeleri için ilçedeki bir kafede kahvaltı ikramında bulunuldu. Nuri Taphasanoğlu Huzurevi'nde kalan ve durumu dışarıya çıkmaya müsait olan 32 kişi Huzurevi Müdürü Remzi Şahin nezaretinde kahvaltı edecekleri mekana götürüldü. Türlü ikramlarda bulunan yaşlılar Kaynarca Gölü manzarasıyla yeni yıl öncesi moral ve motivasyon depoladı. İşletmenin daveti üzerine huzurevi sakinlerine farklı bir gün yaşatmak istediklerini belirten Nuri Taphasanoğlu Huzurevi Müdürü Remzi Şahin işletmeye teşekkür etti.
Asırlık çınarlarımızla birlikte Elbistan Nuri Taphasanoğlu Huzurevi Müdürlüğümüz bünyesinde kalmakta olan büyüklerimizle beraber Seyit Ağa Teras Kafe'de Sıddık Bey kardeşimizin davetine icabet ettik ve bir farkındalık olsun düşüncesiyle kardeşlerimizle, büyüklerimizle beraber kahvaltı programında bir araya geldik. Huzur evimizde rutin yaşam alanı içerisinde her gün kahvaltılarını devletimizin imkanları çerçevesinde huzurevi bünyesinde yapmakta olan büyüklerimize böyle bir Pınarbaşı'nda kahvaltı programı ikram ettiği için Sıddık Bey kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bu farkındalığın yaşlılarımıza, büyüklerimize moral motivasyon olduğunu düşünüyoruz. 2022 yılının sonunda 2023 yılına girerken böyle bir mutluluk vesilesi olması düşüncesiyle büyüklerimizle bir araya geldik.
Evet, çok memnun olduk biz. Her şey çok güzel. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Allah nimetinizin bolluğunu arttırsın.
Allah gönlünüzde ne varsa onu versin. Allah bol rızık versin, acınızı göstermesin.
Allah hepinizden razı olsun. Allah bol bol versin. Orada böyle iyi, burada iyi. Allah rızkınızı bol atsın yavrum. Acıyızı göstermesin kimseye. İşte çok, çok memnun ettiniz bizi, getirdiğiniz sabah sabah buraya. Bir hava aldık tertemiz.
Bugünden restoran sahibi bizi davet etti. Sağ olsun, var olasın. Yaşları saymışlar. Düşüncesine kurban olayım. İyi düşünmüş. Yaşları etti. O yüzden buraya geldik. Burayı gördük. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yedik. Tekrar teşekkür ederim.